Ne oluyor lan? Ne o elindeki? Ne yapacaksın onunla?
Sana oğluma bir daha yaklaşma dedim mi demedim mi?
Dedin.
Ne işi vardı sokakta senin yanında?
Dede torun eğlendik biraz.
Küçücük çocuğun kumar tezgahında işi ne?
Ben oğluna hayatının en güzel gününü yaşattım. Konuşsaydın oğlunla.
Konuştum. Anasıyla konuştum demediğini bırakmadı bana.
Ya o kadın ne istiyor benden bir türlü anlamadım ya. Hele o meymenetsiz babası elimde kalacaktı neredeyse. Ah be oğlum, kim bilir neler çektirdiler sana senelerce.
Ulan, ulan bir anam vardı. Kadına dünyayı dar ettin. Öldü de kurtuldu.
Ne yapıyorsun? Dur, ne yapıyorsun?
Benim kaybetmekten korktuğum bir yuvam var. Bir yuvam var. Onu da sayende kaybediyorum. Kaybediyorum. Ha? Şimdi söyle. Söyle. Ne yapayım ulan? Ne yapayım şimdi ben sana?
Sakin ol, dur dur.
Ne yapayım? Ya da ya da kendime mi yapayım? Ha?
Tamam.
Seni mi öldüreyim? Kendimi mi öldüreyim lan söyle!
Ben bir ayağı çukurda bir adamım. Değer mi benim gibi bir adama?
Ulan utanmaz adam! Utanmaz hala konuşuyor! Hala konuşuyor!
Ulan baba katili mi olmak istiyorsun? Vur lan o zaman. Vur! Vur hadi öldür beni, babanı öldür. Vur kurtar beni bu sefil hayattan. Vur baba katili ol.
Ne yapıyorsun? Kendine gel, delirdin mi? Ne yapıyorsun?
Delirttiniz lan beni!
Abi sakin ol lütfen bak. Polislerin meselesi farklıymış. Bir sakin ol. Ama Mesut için kayıp ihbarı yapmışlar. Bundan sonra oturalım, ne yapacağımızı konuşalım.
Ne yapacağım lan ben? Ne yapayım lan ben? Benim gibi, benim gibi bitik bir adamın ne yapacağı belli bundan sonra. Puh sana! Sevdiklerinden uzak duracak. Benim gibi bir adam.
Ne yapacaksın? A